Merhaba değerli dostlarım, ben Zafer Ceylan. Borsada Nasıl Para Kazanılır kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatacaklarım size ciddi şekilde zarar gösterebilir. O yüzden dikkatli olmanızı rica ediyorum değerli dostlarım. Herkesin düşüncesine saygımız var. Ben burada kendi düşüncelerimi size anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü eğitim çalışmamız ve yorumlamam şu şekildedir. Dolarda bugün biliyorsunuz ki Merkez Bankası'nın bir faiz indirimi beklentisi var. Bu da yüz, yüz baz puan bir indirim bekleniliyor ve kuliste dolaşılan, haberlerde dolaşan da işte yeni gelen bakanın işte iş adamlarıyla yüzer bin dolarla bozdurun gibi şeklinde konuşmalar var. Bir kere arkadaşlar bugün faiz indirimi pas geçilse de veya iş adamları yüzer bin dolar bozulsa da bu bir sonuç değildir yani. Doları yani pansuman olur, başka bir şey olmaz. Ee, dediğim gibi pansuman olur, bu benim düşüncem. Olur da faiz indirimi gelirse ne olur arkadaşlar? Şimdi teknik, teknik olarak baktığımız zaman evet şu anda on beş dört yüzü geçemediğini görüyoruz. Eğer e, güçlü olarak gördüğüm Fibonacci'nin e, üç yani üç nokta altı yüz on sekiz Fibonacci'de güçlü bir direnç arkadaşlar. Bu da nereye geliyor? on altı e, dört yüz civarlarına denk geliyor. Ola ki ne faiz indirimi gelecek olursa buraya kadar sert, sert bir şekilde e, ani bir yükseliş olur. Şöyle bir beklenti içerisinde olursa Merkez Bankası e, evet biz faiz indirimi yaptık. Yani Merkez Bankası değil de siz anlayın arkadaşlar işte. Halen diretilirse ben faiz indirimine devam edeceğim arkadaş diyorsa bu arkadaşlarımız maalesef maalesef on altı dört yüzlere de durulmaz arkadaşlar. Çok güçlü gördüğüm rakam, evet Fibonacci'nin güçlü rakamı yirmi iki yedi yüzlere kadar izleriz. Eğer bu şekilde devam edecek olursalar, faiz indirimine devam edecek olursalar. Ama derseler biz evet e, faiz indirimlerimiz bitmiştir. E, iki bin yirmi iki ilk çeyrekte faiz arttırımına devam edeceğiz derlerse de arkadaşlar evet o şekilde yine e, on beş dört yüz veya on altı dört yüzlere kadar yine bir hareket gelir. Ondan sonra düşüşe geçer arkadaşlar. Burası çok önemli. Yani artık biz faiz indirimi bitirdik. Faiz artışına iki bin yirmi ikiden sonra devam edeceğiz şeklindeki e, bir yorum gelirse doların ateşi bu şekilde döner, söner arkadaşlar. Hiçbir şekilde işte iş adamları olsun veya pas geçilsin hiçbir şekilde doların durmasına sebep olmaz.
Benim düşüncelerim bu şekildedir arkadaşlar. Evet, e, iki bin yirmi ikide de bir seçim bekliyorum arkadaşlar. Haziran ayında veya Ekim ayında mutlaka bir seçim gelecektir. E, ne olabilir burada da arkadaşlar? Evet. E, yine biz Merkez Bankası'nı takip edeceğiz. Evet, seçimde ne olduklarını geçmişe baktığımız zaman, evet, yine baktığımız zaman seçim e, olduğu zaman da doların hareketli yukarı doğru bir atak yaptığını görüyoruz. E, benim görüşüm arkadaşlar, bu seçim gelecek. Öyle de böyle gelecek. iki bin yirmi üçe kalmayacak. Çünkü e, biliyorsunuz herkes farkında. Yani bir seçim olsa da mutlaka Recep Tayyip Erdoğan e, bu koltuktan ineceğini düşünüyorum. Bu benim görüşüm. Tüm dünyaya baktığımız zaman arkadaşlar bu pandemi döneminde bütün A B D olsun, işte, e, Almanya olsun, bugün İngiltere'de Jones bilene e, tahtı sallandı. Yani geçenlerde ki haberlerde e, istifa edeceği gibi e, haberler e, konuşuldu ve sonradan çıktı. Hayır, böyle bir şey yok dedi. Maalesef e, ben e, kendi görüşüm dediğim gibi Sayın Erdoğan'ın da e, iki bin yirmi üçe kalmadan bir seçimlere gidilip e, halkın e, oylarıyla e, bu koltuktan ineceğini düşünüyorum. O zaman ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Asıl olay orada başlıyor biliyor musunuz? Evet, bu hükümet düştüğü zaman dolarda nerelere kadar gelebilir biliyor musunuz? Dolarda o zaman ilk izleyeceğim Fibonacci'nin güçlü rakamları sekiz nokta altı yüz izlerim. Ondan sonra nereye izlerim biliyor musunuz arkadaşlar? Uzun vadede tabii arkadaşlar, bakın. Günlük veya aylık olarak düşünmeyin. sekizin altında da baktığım zaman yine Fibonacci'nin altı nokta iki yüz rakamlarını görüyorum. Evet, bu benim görüşümdür. Bu devlet, e, hükümet düşecek olursa buraları beklerim. Tabii buranın üstünde bir sürü rakamlar var arkadaşlar. Buraları da konuşmayı unuttum, e, grafiğe bakmadan. Evet, buralara kadar düşmesi için de, e, ne olabilir? Faiz indirimi, e, pas geçilebilirse bizim yine aylık direncimiz çok güçlü bir direnç var. Fibonacci ve, e, şu görmüş olduğunuz trend çizgisi, e, on bir üç yüzlerde, on bir beş yüzlerde kırıldıydı sanırsam. Evet, on bir dokuz yüz pas geçilirse de buranın üstünde bir, e, kalıcılık izlemek lazım. Yani sert bir şekilde düşmesi için bu on bir dokuz yüzün altında, e, düşüşler görmemiz lazım ki ne? Bu dediğim seviyeler görülsün. Evet arkadaşlar, benim düşüncelerim bu şekildedir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, umarım, e, güzel bir anlatım olmuştur veya beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bol kazançlar, hayırlı günler.